Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir Rezzan Yıldız'la Diğer Boyut programına da hoş geldiniz. Bugün 3 konumuz var. Run taşları, sayılar ve kalp çakrası. Öncelikli olarak run taşlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Belki bir kısmınız daha önceden gördünüz, duydunuz veya denk geldiniz. Değişik üstünde semboller olan run taşları genelde karmaşayı çözmekte ve geleceği anlatmakta kullanılan bilgelik araçlarıdır. En çok kullanılan Futhark yöntemindeki taşlar 24+1 adetten oluşmaktadır. Run kelimesi sır anlamına gelir. Runlar her zaman sır saklarlar. Hatta bazen bir tek sır değil, birden fazla sırrı içinde barındırırlar. Varoluşun ve ölümün sırları runlarda gizlidir. Runlar öncelikle sembollerdir. Onları belirli gerçeklikleri, olayları ve yaşam koşullarını ifade eden işaretler kendiliğinden anlaşılan semboller olarak görmek mümkündür. Runlar aynı zamanda harf olarak da kullanılabilir. İsminizi yazabilirsiniz ya da birine gizli bir mektup yazmak istiyorsunuz. Run sembollerinin harf olarak da kullanabilirsiniz. Run alfabesi 2. Dünya Savaşı sırasında Norveçler tarafından gizli şifre olarak, haberleşme aracı olarak da harekatta kullanılmış. Run dediğimiz zaman bize neyi ifade eder? Sembol, harfin enerjisi, sesin enerjisi ve kaynağını işaret eder. Runlarla ne yapabiliriz diye soracak olursanız her şeyi yapabilirsiniz. Runlarla hayal gücünüzün size verebileceği her şeyin cevabını alabilirsiniz. Her türlü enerjisel çalışmayı yapabilirsiniz. Önemli olan burada her zaman çalışmalarımda olsun, gerek kişilere bir şeyleri öğretirken olsun, hep tavsiye ettiğim şey doğru enerji kanalını kullanmak. Aynı runlar için de aynı şey geçerli. Bir şeye niyet ettiğinizde veya bir şeyi sorgulamak istediğiniz zaman mutlaka ki doğru enerji kanalından cevap almaya çalışın. Başka bir kişinin aklına, fikrine, özgür hür iradesine müdahale edip de kendi kendinize negatif enerji karma olarak çekmeyin. O yüzden burada da aynı koşullar ve kurallar geçerli run taşlarında da. Şimdi run taşlarının tarihine baktığımız zaman eski Futhark taşları 24+1 benim kullanmayı ve eğitimde sizlere öğretmeyi tercih ettiğim taşlar. Milattan önce 200'den milattan sonra 500 yıla kadar bugünkü şeklini almıştır. Orta Çağ dönemine kadar halk arasında oldukça yaygındı run taşları. Fakat daha sonra Hristiyanlığın gelmesiyle taşların dinin baskılarıyla daha az kullanılması, hatta yeni futhark dediğimiz 16 adet taşa kadar sayının düşmesi belli sembollerin kaldırılmasından kaynaklandığını düşünüyor run araştırmacıları. Yeni futhark taşları milattan sonra 700 yıllarında kullanmaya başlayıp şu anki şeklini milattan sonra 800'lü yıllarda almıştır. Şimdi run taşlarını kullanırken nelere yarayabilir, neler yapabiliriz? Bunları anlatmak istiyorum sizlere. Örneğin aşk hayatınızda sıkıntılar var. Run taşlarını kullanabilirsiniz. Ama o bana aşık olsun, bağlansın şeklinde değil. Aşk hayatımdaki negatif enerjinin üstümden alınması, pozitif enerjiyle ilişkim daha iyi hale gelmesi için ya da aşk hayatınızda hiçbir hareketlilik yok. Bunun için kanallarınızı açmak için kullanabilirsiniz. İş veya eğitim hayatınızdaki sorunları çözmek için kullanabilirsiniz. Yanlış veya doğru olarak nerede ne yapıyorsunuz? Run taşlarına bu soruları sorabilirsiniz. Bu sorulardan aldığınız cevaplarla önünüzde ne gibi engeller var, önünüzde ne gibi fırsatlar var? Bu tabii kehanet anlamında değil. Bazen kehanet taşları da denmektedir run taşlarına. Ama geleceği sorgularsanız gene aynı karma sıkıntısı olabilir. Geleceği net şu olacak mı, bu olacak mı şeklinde sorgulamak değil. Önünüze ne gibi engeller çıkabilir, ne gibi fırsatlar çıkabilir, enerjisel anlamda sorgulamak daha doğru olur gelecekle ilgili. Doğru hayatınızı ilerletmek adına. Evet, Ağustos ayında run taşları ile ilgili eğitimler başlayacak. Bu eğitimlerde eğer sadece kendiniz için kullanacaksanız run taşları, bu taşları nasıl kullanacağınız, kendinizde enerjinizi nasıl aktif edeceğiniz, kendinize ne gibi bir şifalandırma yapacağınız, bunların hepsi eğitimde anlatılmaktadır. Başka kişilere kullanmak istediğiniz takdirde ise karşı tarafın mutlaka izninin olması gerekiyor. O kişi eğer izin verirse onunla ilgili de şifa çalışmaları, enerji yükseltme çalışmaları yapabilirsiniz. Run taşları çeşitli materyallerle hazırlanmaktadır. Ahşap olabilir, taş olabilir, sedef olabilir. Ama burada en önemli şey kullanacağınız run taşlarının sizin enerjinizle uyumlamasının yapılması. Doğru uyumlama yapılan bir taşı kullandığınız zaman doğru şekilde sonuçlar alabilirsiniz. Daha başarılı olursunuz. Eğitim sonrasında dediğim gibi hem kendinize hem de izin verdiği takdirde yakın çevrenize veya bir şekilde bu konuda çalışma yapmak istiyorsanız profesyonel anlamda kendinizi geliştirip çalışma yapabilir hale gelirsiniz.
Run sembollerinin sırları vardır. Hiç aklınızda yokken run sembolleri size bir şekilde çağrı yapar. Mesela şimdi bu programı izliyorsanız veya bir şekilde bu yayın karşınıza çıktıysa belki run taşlarının da size yaptığı bir çağrıdır. Bunu bence es geçmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü run taşları ile spiritüel çalışmalar yapıyorsanız, eğer bu alanda çalışmalar profesyonel anlamda yapıyorsanız run taşlarının enerjisini de faydalarını görebileceksiniz. Sayıların enerjileriyle çalışırken konu sınırlaması yok. İş, para, maddi manevi zenginlik, sosyal durum, statü, aşk hayatınız, ilişkileriniz, hastalıklarınız, negatif durum ve enerjilerden korunma, spiritüel yetenekleriniz varsa onları arttırma gibi konulara yönelik sayı reçeteleri, sayı dizileri mevcuttur. Önemli olan bunu nasıl kullanacağınız, bu sayı dizilerini nasıl doğru oturtacağınız ve şu an sosyal medyada birçok platformda görüyoruz sayı sekansları, manifestolar. Şimdi bunları tek başına kullandığınız takdirde enerjisel etkileşimini ya yanlış alırsınız ya da eksik alırsınız. Çünkü herkesin bir enerjisel kanalı vardır sayı enerjilerini çekmek için. Herkesin kendi kanalından sayı enerjisine ulaşırsa eğer, kendi kanalı üzerinden o enerjiyi çekerse doğru sonuçlar alır. Kişinin kendine özel enerji kanalını hesaplanabilmesi için isim, doğum tarihi, doğum yeri, hayatını etkileyen, doğum anını etkileyen birçok verinin sayısal değerleri hesaplanarak kendinin gezegeniyle bağlantı kurarak yapılan bir hesaplamayla kanal girişi diyeyim ben ona ya da şifresi diyebiliriz. Bu şekilde bu hesaplamadan sonra doğru kanalda bu sayıları kullandığınız takdirde olumlu sonuç almamanız çok düşük bir ihtimal. O da ancak kendiniz bu olaya tam bağlanmama, inanmama, şüphe duyma gibi durumlarda sonuç alamayabilirsiniz. Vereceğim eğitimlerde hem kendi özel kodunuzu hesaplama hem de başka bir kişininkini hesaplama yöntemlerini göstereceğim. Doğum haritanızı numerolojik anlamda çıkarmayı, doğum haritanızın size ne gibi bilgiler verdiğini, yaşam amacınızı, özbenliğinizi, kişilik karakter analizinizi dahi net bir biçimde size yapabilecek bir hesaplama yöntemiyle bununla ilgili çalışmalar olacak derslerimizde inşallah. Şimdi Bu sayılarla başka ne yapabilirsiniz? Şu an sıkıldınız, darlandınız mesela. Hemen kendi kanalınıza bağlantıyı kuracaksınız ve enerji frekansını yükselteceksiniz. Bir arkadaşınızın canı çok sıkkın, sizi aradı. O izin verirse eğer onun frekansına ulaşıp onun enerjisini de yükseltebilirsiniz. Çakralarınızı arındırabilirsiniz. Çakralarınızdaki blokajları kaldırabilirsiniz. Onun haricinde bolluk, bereket ve parayla ilgili enerjisel çekim gücünüzü arttırabilirsiniz. Mekandaki negatif enerjiyi temizleyebilirsiniz. Bir hedefiniz varsa yapmak istediğiniz o hedefe ulaşmak için hedefiniz ve sizin aranızdaki negatif etkileri temizleyebilirsiniz. Bu nedenle sayılara baktığımız zaman engin bir deniz, engin bir derya diyorum ben. Sayıların da sihri gerçekten gene aynı şeyi söyleyeceğim. Bir başkasının özgür hür iradesine dokunmadan yaptığınız takdirde gerçekten olumlu sonuçları hayatınızı olumlu yönde etkileyecektir. Evet sevgili izleyiciler, şimdi geldik dördüncü çakramıza, kalp çakrası, göğüs çakrası, anahata çakra, yeşil çakra da denmektedir. Tasavvuftaki adı da nefsi mütmainnedir. Kalp çakranın özelliklerine geldiğimiz zaman elementi havadır, rengi yeşildir, salgı bezi timüstür. Bedendeki etkilediği bölgeler kalp, akciğer, göğüs, tinüs bezi, lenf bezleri, solunum sistemi, dolaşım sistemi ve bağışıklık sistemi ile bağlantılıdır. Organları cilt ve kollardır. Duyusu dokunmadır. Burçları terazi ve boğa, gezegeni Venüs'tür. Mantrası yam, notası da fa'dır. Aromatik terapi yağlarına ve kokularına geldiğimiz zaman gül yağı, bergamot yağı, nane yağı, çay ağacı yağı, biberiye yağı ve adaçayı yağıdır. Bu yağları söylerken nedense çok zorlanıyorum ben, ard arda geliyor. Doğal taşlarla şifa çalışmasında hangi doğal taşlar kalp çakramıza iyi gelir derseniz yeşim, pembe kuarts, yeşil aventurun, yeşil kalsit, yeşil turmalin, zümrüt, florit, malahit, akik gibi yeşil ve pembe renkli taşlar kalp çakramızın dengelenmesi konusunda enerjisel anlamda faydalıdır. Daha önceki bölümleri izlemeyenler için ben gene bir dipnot eklemek istiyorum. Doğal taşlar evet şifadır. Doğru kullanıldığı takdirde, doğru kombinlendiği takdirde. Şimdi kalp çakramda sorun var, benim o yüzden sıkıntılarım var diye. Zümrüt kullandığınız takdirde eğer ki başka bir konuda, başka bir elementte zümrütle alakalı bir fazlalığınız varsa bu sefer sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden taşlar kombin halinde Sizin tamamen dengenizi bozmayacak şekilde hazırlanırsa kesinlikle doğal taşlardan da şifa bulursunuz. Besinlerine geldiğimiz zaman diğer çakralardaki gibi yeşil sebzeler, bir de kalp çakrasında ekstra pembe sebzelerinde faydasını görüyoruz. Pırasa, kabak, kivi, yeşil limon, armut, üzüm ve pembe renkli meyveler, yeşil biber, bamya, yeşil soğan, taze fasulye, marul, kereviz, Brüksel lahanası, kuşkonmaz ve roka gibi gıdalar kesinlikle kalp çakranın dengeli çalışması konusunda fayda sağlayacaktır. Kalp çakramız kalbimizin esnekliğini, ilişki kurma ve dokunma yeteneğinin merkezidir. Tüm çakra sistemlerinin merkezidir kalp çakrası. Amacı sevgi yoluyla tam bir birleşime ulaşmaktır. Kalp çakrası aynı zamanda ruhun giriş kapısıdır da. Kalp çakrası dengelerinde bozulmalar olduğu zaman kişinin yaşayacağı fiziksel rahatsızlıklar, Allah gecinden versin, kanser, kansızlık, astım, akciğer hastalıkları, nefes problemleri ve lenf bezlerindeki sıkıntılar, omuzlarda ve kollarda ağrılar olarak kendini gösterecektir. Psikolojik olarak verdiği rahatsızlıklarda yalnızlık korkusu, kıskançlık, terk edilme korkusu, uykusuzluk, sinirlilik, sebepsiz saldırganlık, paranoya ve bağımlılıklar aynı zamanda kalp çakranın aktif olmaması nedeniyle oluşabilecek psikolojik sıkıntılardır. Kalp çakrası dengeli çalışıyorsa bir kişi nasıl olur? Şimdi bu kalp çakrası dengeli çalışıyorsa dedim ama diğer çakraların da birbiriyle dengeli çalışması lazım. Yaşamı sevgiyle kabullenir ve yaşamın kişiye verdiklerinde sevgiyle alır. Aynı zamanda çevresine de aynı şekilde yayar. Çevresindeki olumsuz olaylar yüzünden enerji dengesini kaybetmez ve sakinliğini korur. Kendini sevmeyi bildiği için karşısındakini de sevmeyi bilir. Çevresindeki insanlara güvenir. Mutluluğunu ve korkularını çekinmeden, yargılanacağını düşünmeden insanlarla paylaşır. Bireysel ruh ve evrensel ruh arasında doğru bağlantı kurabilir. Şefkat ve yardım etme isteği kendiliğinden oluşur. Duygularını özgür bırakmıştır ve özgürce bütün hislerini yaşar. Mizah duygusuna sahiptir. İnsanlar yanlışlar yaptığı zaman gerek ona olsun gerek başka bir şekilde olsun affetmeyi bilir. Sakin, nazik ve uyumludur. Sadakat duygusu oldukça güçlüdür. Akıcı ve dikkat çeken bir hitabet yeteneği vardır. Kalp çakrası yetersiz ve dengesiz çalıştığında ise kişi, ihanet ve güvensizlik duygusu çok fazladır.
Devamlı aldatılacağı korkusu yaşar ve insanlara kolay kolay güvenmez. Sürekli bir kandırılma paniği yaşar. Şimdi daha önceki programlarda da anlatmıştım. Negatif düşüncenin negatifi fazlasıyla çekme. Bir girdap haline almaya başlıyor. Bu bir kısır döngü oluyor. Aldatılma korkusu yaşayarak başladığı ilişkilerdeki negatif enerjiyi çekmesi, ilişkilerinin hep aldatılmayla sonuçlanmasına sebep olabilir. İnsanlara güvenmediği için, karşısındakine bu negatif enerjiyi yaydığı için karşı tarafında ona güvenmesini engelleyecektir. Bu tamamen akışın, dengenin bozulmasına neden olur. Başkalarının sevgisine bağımlı hale gelir çünkü duygularını tam ifade edemez. Karşısındaki insana tam güvenmediği ve o insandan gelecek kazıkları beklenti halinde olduğu için karşı taraf enerji olarak kendini ona serbest bırakmaz. Sevgisinde genellikle karşı tarafın eksiklik olur ve bu da ona sevgi açlığı olarak geriye döner. Çok duyarlıdır, çok kırılgandır. Her kırıldığında da kabuğuna çekilir. Umutsuz, kederli ve sürekli üzgündür. Dışlanmaktan korkar ama birazcık insanlara samimiyetsiz yaklaştığı için de bu dışlanmayla da çok sık karşılaşabilir. Kolay kolay karar veremez. Ne yapacağı konusunda sürekli fikir değişikliği vardır. Pişmanlık duygusu çok yoğundur. Hep bir yanlış yaptığını düşünür, hep bir hata yaptığını düşünür, bir güvensizliği vardır. Aynı zamanda bu yaşanmış olduğu sıkıntıların vermiş olduğu bir küstahlık ve yetersizlik duygusu da oluşur. Şimdi kalp çakramız diğer çakralarla uyumsuz çalıştığı dönemlerde ise insanlar sevgiyi vermekte zorlanır. Verdiğinde de bunun karşılığını çok fazlasıyla bekler ve çabaları, yaptığı şeyleri hep başkaları için yapar. Takdir edilmediği zaman da kendi kendini takdir etmekten yoksun olduğu için yaptığı şeylerin neticesinde istediği sonucu alamamış olur ve kırılır. Kalp çakrası blokeli ve tıkalı olduğundaki en çok rastladığımız sıkıntılardan biridir. Aşkı istemez, korkar. Karşısına bir insan çıktığı zaman beğense dahi kendini tamamen ilişkiye veremez ve böyle olunca da ilişkiler gelişmeden noktalanır. Sevgiden çok iradesiyle hareket eder. Sevgiyi koşullu alır ve verir. Karşılıksız sevemez. Sevgide de bağımlıdır. Mutlu olmaktan korkar. Çünkü mutlu olduğu zaman tekrar bir acıyla karşılaşacağını düşünür. Karar vermekte zorlanır. İyiliklere asla inanmaz. Karşı taraftan bir iyilik geldiğinde mutlaka onun altında bir şey çıkacağını düşünür.
Olayları ve yaşantısını sürekli kontrol etmek ister. Asla hiçbir şey akışa ve oluruna bırakmaz. Herkesi ve her şeyi kendi önünde ilerlemesi konusunda engel olarak görür. Hataları karşısında hatayı kendinde değil hep çevresinde arar. Şimdi diğer çakralarda da olduğu gibi kalp çakramızda da doğanın enerjisi dengeleme konusunda oldukça faydalıdır. Toprak, taşlar, hayvanlar, bitkiler, bunlara dokunmak, bunlarla bir şekilde haşır neşir olmak, çiçek ekmek veya yapabiliyorsanız taşlarla bazı süs eşyaları yapabilirsiniz. Taşların enerjisi iyi gelecektir. Yeşil alanlarda yürümeye çalışın. Mümkün olduğu kadar varsa yakınınızda park, bahçe gibi her gün bir 10-15 dakika orada tur atın. Doğanın enerjisini içinize çekmeye çalışın. Su sporları, doğa yürüyüşleri, açık havada yapılan tüm sporlar kalp çakranızın dengelenmesi konusunda yardımcı olacaktır. Müzik konusuna gelince de klasik batı müziği dinlediğinizde sizi rahatlatacaktır, kalp çakranıza iyi gelecektir. Gene yüzme, su, el yıkama sıcak havalarda özellikle kalp çakranızın bloke olmasını engelleyecek durumlardır. Evet, gelelim kalp çakrayı nasıl dengeleyip nasıl çalıştırabiliriz? Imagination'a, hayal etme, imgeleme. Diğer çakralarda olduğu gibi bağdaş kuruyoruz. Bağdaş kuramıyorsak bacaklarımızı yana alıyoruz. Mümkünse yün, ahşap, keçe gibi doğal bir materyalin üstünde ellerimiz dizlerimizin üstünde gene aynı şekilde derin derin nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. Nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. Hem burnumuzdan hem diyaframımızdan. Bu nefes alışverişleri hızlandırmaya başladığımız zaman kalbimizin bulunduğu bölgede yeşil bir top olduğunu hayal edelim. Bu yeşil topu önce yavaş yavaş, sonra hızlıca döndüğünü gözümüzün önünde canlandıralım. Bir 5-10 dakika boyunca bu canlandırma sırasında da bu ateş topunun çakranızdaki tüm dengesizlikleri yaktığını ve yok ettiğini gözünüzün önünde canlandırırken hayal edin. Bu çalışmalar kesinlikle yavaş yavaş hayatınızda, tabii bunu sadece bir kere yapmayın. Yapacaksanız en az 21 gün bu Çakra çalışmalarını yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 21 gün insanda gerçekten çok önemlidir. Beyin hücrelerinin, enerjilerinin yenilenmesi 21 gün sürer. Olumlama yapacağınız zaman 21 gün geçmesini bekleyin. Eğer ki olumlamalarınızda aklınıza negatif kötü bir şey geldiğinde de tamamen o negatifi aklınızdan çıkartın. İptal ettim, iptal ettim, iptal ettim deyin. Bunlar olumlu yaşama, spiritüel yaşama kavuşabilmeniz ve size faydalı olabilecek ufak tefek tavsiyelerim bunlar. Daha detaylı bilgi almak, daha detaylı çalışmalarımdan faydalanmak isterseniz Instagram hesabım rezzanyıldız.1'dir. Facebook'taki yeni açtığım sayfada Yıldız Gelişim Atölyesi'dir. Takip edip beğenirseniz çok sevinirim. TikTok'ta da Rezzan_Yıldız. Instagram ve TikTok'taki canlı yayınlarımdaki meditasyonlara da katılabilirsiniz. Orada yapılan tüm çalışmalar ve katılımlar, meditasyonlar ücretsizdir. Takip edin, beğenin ve paylaşın. Bekliyorum. Bir Rezzan Yıldız'la Diğer Boyut programının da sonuna geldik. Herkese iyi hafta sonları. Umarım Temmuz ayı güzelliklerle, yeni mucizelerle bizi karşılıyordur. Bu sıkıntılı dönemi atlatmışızdır. Olumlu düşünelim, olumluyu kendimize çekelim. İyi günler.